Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere TSKB'nin açıklanan ikinci çeyrek bilançosundan ve yukarı yönlü revize ettiğimiz hedef fiyatından bahsedeceğim. TSKB yılın ikinci çeyreğinde 2 milyar 469 milyon TL solo net kar açıkladı. Açıklanan kar rakamı beklentimiz ve ortalama beklenti olan 2,3 milyar TL'nin yaklaşık %7 üzerinde gelmiş oldu. Kar rakamı çeyreklik bazda %28 düşerken yıllık olarak baktığımızda ise ilk yarı kar rakamı olan 4,4 milyar TL'nin %39 üzerinde gelmiş oldu. Ayrıca yılın ikinci çeyreğinde bankanın öz kaynak karlılığı yıllıklandırılmış olarak %40'a ulaşarak zor bir dönem göreceli olarak çok olumlu bir performansla geçmiş oldu. Detaylara bakacak olursak TÜFEX gelirlerine geçtiğimizde TÜFEX gelirleri bu çeyrekte 874 milyon TL gelir üretirken bu rakam geçen çeyrekte 837 milyon TL düzeyinde de bulunuyordu. Ayrıca çeyreklik swaplara göre düzeltilmiş marja baktığımızda kuvvetli kredi spreadleri ve yükselen kredi hacmiyle %5,9 gibi yüksek bir seviyede de bulunduğunu söyleyebiliriz. Swap maliyetlerine geçecek olursak bu çeyrekte 987 milyon TL'ye gerilediğini görüyoruz. Bu rakam ilk çeyrekte 1,2 milyar TL düzeyinde bulunuyordu. Söylemek isterim ki burada düşük fonlama maliyeti ve güçlü spreadler marjı beslemeye devam ediyor. Bankanın 2024 yılı için hedeflediği %6'lık net faiz marjı da özellikle ikinci yarı artacak kredi hacmiyle kolaylıkla yakalanabileceğini düşünüyoruz. Bunların dışında yılın ilk çeyreğinde takip gruplarına önemli bir giriş yaşanmazken banka yılın geri kalan kısmı için önemli bir takibe atılacak kredi miktarı da öngörmüyor. İlave olarak kura göre düzeltilmiş net risk maliyeti sadece 27 baz puan olurken bankanın ikinci ve üçüncü grup karşılık oranlarının güçlenmeye devam ettiğini de görüyoruz. Ücret ve komisyon gelirlerinden de bahsedip toparlamak istersek ilk yarıda yıllık olarak %115 büyüyüp 294 milyon TL olarak açıklanırken burada danışmanlık, yatırım bankacılığı ve gayri nakdi krediler alınan ücretlerin etkisi bulunuyor diyebiliriz. Ayrıca ikinci çeyrekte yapılan iki halka arzda komisyon tabanına olumlu katkıda bulundu demek de hiç yanlış olmaz. Swap hariç trading gelirlerine de bakacak olursak orada %51'lik çeyreklik düşüşle 226 milyon TL oluşturduğunu, iştiraklerden elde edilen gelirlerin 317 milyon TL'den 719 milyon TL'ye yükseldiğini de görüyoruz. Burada GYO iştiraki kaynaklı 450 milyon TL yazılan değerleme gelirleri de bulunduğunu eklemek isterim. Toparlamak istersek yüksek karlılık ve güçlü risk kontrolü nedeniyle banka daha yüksek çarpanları hak ettiğini düşünüyoruz. Özellikle serbest karşılıklara göre düzeltilmiş öz kaynak karlılığının güçlü seyri ve bu karların sürdürülebilir olması, ayrıca bilanço risklerini düşürerek çok iyi yönetilmesi bankanın aslında ticari bankalara göre daha yüksek çarpanlarla işlem görmeyi hak ettiğini bizlere gösteriyor. Ayrıca TSKB'nin önemli bir özelliği de son dönemde bankacılık sektöründe yoğunlaşan ve marj baskılarını hızlandıran düzenlemelerden hemen hemen hiç olumsuz etkilenmemesi. Tüm bunlarla birlikte bizler TSKB için tahmin dönemindeki net kar beklentimizi yukarı yönlü revize ederken yükselen öz kaynak karlılığını değerleme etkisiyle hedef değerimiz yükseliyor. Sonuç olarak banka için belirlediğimiz yeni hedef fiyatımız 17 TL seviyelerine gelmiş oluyor ve bizler TSKB için al demeye devam ediyoruz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.